Beni tövbesiz karşına çıkarma Rabbim. Beni huzuruna hesap sormak için aldığında ceplerimde tövbem olsun. Gözlerimde sevgin olsun. Dudaklarımda ismin olsun. Cehenneme atılan bedenler göreceğim o gün. Beni de onlarla bir tutup sensizlik çukuruna atma beni Rabbim. Sen istersen ben yanmaya da razıyım. Ama ben yanarsam şeytan sevinir. Beni cennetinde cemalinle süslersen sen, meleklerin, kulların sevinir. Sen şeytanı sevindirme Rabbim.
Likey.